Merhaba arkadaşlar. Bu akşamki sorumuz bir simetri sorusu. Simetri olan şekillerde neler yapabiliriz? Bunu görmeye çalışacağız. Şimdi bakalım. Şekil 1'de D1, D2 doğruları ve AB doğru parçası paraleldir. Şunların üçü birbirine paralel olarak verilmiş arkadaşlar. Sonra diyor ki bu aradaki mesafenin 6 birim olduğunu vermiş. Bu mesafenin 9 birim olduğu verilmiş. Bize şunu soruyor. A noktasının D1 doğrusuna göre simetrisi. Simetri dediğiniz şey aynaya olan görüntünüzün arka tarafta yansımasıdır. Mesela A noktasından D1 doğrusuna kadar ne kadar gittiysem buradan da aynı doğrultuda o kadar gitmek zorundayım. O zaman arkadaşlar şunlar birbirine eşit olmak zorunda. O zaman buradaki doğrumuz arkadaşlar bu D1'e göre simetrisi olan yer A1 olarak gelecek. Sonra diyor ki bize aynı şekilde B noktasının D2 doğrusuna göre simetriği buradan bu kadar geldiyseniz o kadar da buradan gitmek durumundasınız. O zaman buradaki noktamız da B1 olarak gelecek. Bunlar birbirine eşit. Tabi simetri dediğiniz şey dik gelip dik gitmeniz gerekiyor. O zaman buradan buraya 90, 90'dan bu şekilde gitmiş oldu. Şimdi bizden istediği şey A1 ile B1 arasındaki mesafe nedir? Pardon, B2'ymiş. B noktasının D2'ye göre simetriği B2 olacakmış. Çok önemli değil zaten. B2 olacakmış. A1 ile B2 arasındaki uzaklık. Sevgili arkadaşlar buradaki uzunluk 9 birimse biz şurayı devam ettirirsek, şurayı da devam ettirmiş olsak, dikkatli izleyin. Şuranın 9 birim olduğunu, burada bir dikdörtgen oluştuğunu görüyorum. Buraya A desem buraya A diyeceğim. O zaman buralar AA olacak. Buraya B demiş olursam buraya da B demiş olacağım. Çok dikkat ederseniz burada bir dik üçgen oluştu. Burası A artı B. Şunların ikisinden dolayı yine bir A artı B var. O zaman burası toplamda 12 birim olarak gelmiş oldu. 9, 12, 15 özel üçgeninin çıktığını görüyoruz. Cevabımız burada E şıkkı çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de bu soruyu halletmiş olduk. Bir sonraki soruda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.